Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Hocam Mevlana yeni şeyler söylemekten söz ediyor ama yeni şeyler söylerken hep eskiden taşıdığımız şeylerle yeni şeyler söylüyoruz. Öyle değil mi? Yani geçmiş öğretilerimizden bir türlü kurtulamıyoruz. Hep onu varsayarak yeni bir şeyler söylemek yoluna gidiyoruz nedense. Ne diyorsunuz hocam bu konuda? Yani bu eğitimde de böyle herhalde ya da her süreçte genelde böyle. Hep bir zaten konusunu belki de gündeme getirerek hep öyle olacaktı. Böyleydi zaten, bunu biliyorduk zaten diyerek yola çıkıyorduk. Bu zaten konusunda ne yapacağız hocam? Nasıl, tespitiniz nedir bu konuda?
Yani bunu herhalde eğitim bağlamında soruyorsun değil mi?
Evet.
Ben de bu arada şeye bir bakıyorum da TDK ne demiş zatenle ilgili sözcük anlamı neymiş? Çünkü bazen de gerçekten yerli yerinde kullanıyor muyuz diye düşünürüm sözcükleri. Doğrusu, doğrusunu isterseniz esasen zati anlamlarına geliyormuş.
Hı hı.
Şimdi bizim özellikle eğitimde kullanma biçimimizle buradaki sözcük anlamına baktığım zaman birebir bir örtüşme görmüyorum. Doğrusu, doğrusunu isterseniz. Öyle, he?
Nedir doğrusu ki? Doğrusu nedir acaba?
Evet, öyle birebir bir eşleşme yok. Fakat bizim kullanma biçimimiz anlamında düşünürsek eğer çoğunlukla biz onu eğitimde ön yargılarımızı ifade eden ya da ön kabulümüzü bir sürece girerkenki ön kabulümüzü ifade eden bir sözcük olarak kullanırız ve ben zaten sözcüğünün çok engelleyici bir sözcük olduğunu düşünürüm. Yani bizim sonraki aşamalarda bir süreç tamamlandığında başarısızlığımızın ya da yeterince başarılı olmama ihtimalimiz için alınmış başlangıç önlemidir. Ve bunu da başkasına atfetmek, daha doğrusu başarısızlığımızın nedenini başkasına atfetmenin bir aracı olarak kullanırız. Zaten ben bu öğrencilerin bunu öğrenemeyeceğini biliyordum. Zaten ben bu çocuğun böyle yapacağını biliyordum. Zaten ben bu hocanın bundan daha fazlasını yapabileceğine inanmıyordum. Şimdi zatenler süreç içerisinde sürecin sonunda oluşması muhtemel bir olumsuzluğa karşı belki de en başında alınmış bir önlem gibi, inançsal, düşünsel bir önlem gibi görünüyor. Bu da bizi engelliyor. Oysa bizim artık bana kalırsa zaten sözcüğünü özellikle şu pandemi sürecini düşündüğümüzde hiçbir şey beklediğimiz gibi gelişmediğine göre biraz galiba dilimizden, söz varlığımızdan çıkarmamız gerekiyor. En azından kullanma sıklığını azaltmamız gerekiyor. Her deneyime kendimizi açık tutabilmenin, ön yargılarımızı, başlangıç koşullarımızı, başlangıç kabullerimizi paranteze alabilmenin, onun etkisini farkındalıkla ele alarak azaltmak için zaten sözcüğünden kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum.
Yeni bir şeyler söyleyebilmek için geçmişle bağımızı koparmamız gerektiğini aslında söylüyorsunuz hocam.
Ya bu kadar keskin olmayabiliriz. Büsbütün koparamayız da zaten. İşte kullandığım gibi. Çünkü olanaklı bir şey değil o. Ama eğer bilinçlice sürece girersek, o süreç içerisinde karşılaştığımız bazı durumların bizim kabulümüzden kaynaklandığını, bu kabulü paranteze aldığımızda ya da askıya aldığımızda daha farklı bir yoruma, dolayısıyla da süreci daha farklı yönlendirmeye açık olabileceğimize inanıyorum. Söylemek istediğim bu aslında. Büsbütün dünden kurtulmak keşke mümkün olabilseydi. Sen de başında söyledin, Mevlana'nın arzusunu dile getirdin, ilahi bir biçimde ifade ettiği arzuyu. Keşke mümkün olabilseydi ve yeni şeyler söyleyebilseydik her defasında. Bu çok olanaklı olmuyor.
Ama etkisini azaltma şansımız olduğunu düşünüyorum. O yüzden ilişkilerimizi zatenlerimiz üstüne kurmazsak eğer ve her deneyimin, her ilişkinin yeniden yeniden kurulmasına izin verirsek, bizi yenilemek, geliştirmek, büyütmek ve kabuğumuzu kırmak anlamında daha çok katkı getireceğini düşünüyorum. Özellikle eğitimde bu daha da önemli ya da öğretimde. Deneyim kazandıkça, öğretmenlikte yol aldıkça çok zaten biriktiriyoruz biz. Yani artık çok tanıyoruz. Ben bu işin erbabı oldum. Ben bu işin uzmanı oldum. Ben artık bir bakışta tanırım gibi bir zaten kavramımız oluyor ve bu zaten kavramının da kapsama alanı çok geniş oluyor. O zaman biz her yeni grubun bize kendini sunma biçiminin o gruba özgü olduğu gerçekliğini kaybediyoruz. Yani onlara şans vermiyoruz aslında. Onların bize kendilerini yeniden ve farklı biçimde ifade etmelerine galiba şans vermiyoruz. Ya da ifade etseler de kendimize onları farklı bir açıdan yeniden tanıma şansı vermiyoruz. Aslında kendi şansımızı sınırlıyoruz.
Somutlaştırmak için soruyorum hocam. Mesela bir öğretmenden yola çıkarak gidelim. Madem ki eğitimden yola çıkarak gittik. Bir öğretmen mesela bir sınıfı devraldı. Birinci sınıf olabilir bu. Beşinci sınıf, altıncı sınıf olabilir. Çok önemli değil. Bir ön yargı, bir ön kabul oluşturdu burayla ilgili. Bazen hani grup aynı olsa bile hep değişmiyor muyuz hocam? Yani bir sene sonra, yani bu çocuklar yedinci sınıfa geçtiğinde artık onlarla ilgili bu ön yargıyı hala aynı şekilde sürdürüyor olmak aslında doğanın ya da tabiatın kurallarına da aykırı değil mi? Çünkü her şey değiştiği gibi insan da değişiyor. Bunu yapabilmenin formülü dediğiniz gibi sadece parantez içine almak mı, yoksa farklı bir bakış açısını geçmişle kurarken bu bilinçle mi hareket etmeli?
Yani aslında kurduğun bu iki cümle aynı yere götürüyor bizi. Çünkü paranteze almak bu.
Evet, evet aslında.
Paranteze almak onun farkında olmak demek. Okuyamadığın ya da fark edemediğin önyargılarını paranteze alamazsın zaten. Ve farkına varmadan da sürece girerler, karışırlar, müdahil olurlar.
Müdahalenin önlenebilmesi için bunun farkında olman lazım. Tıpkı şey gibi, eğitimciler ya da öğretmenler ya da araştırmacılar için düşünelim. Mesela hep şöyle bir şey yaparız. Her araştırmada, her bilimsel araştırmada bizim varsayımlarımız vardır. Bir de sayıntılarımız vardır. Bir de kontrol edemeyeceğimiz, sürece karışması muhtemel olan değişkenlerin belirlenmesi durumu vardır. Bu üçü çok kritiktir. Bunları en iyi biçimde, en ayrıntılı biçimde tanımlamaya çalışırız ki elde ettiğimiz sonucu açıklarken, yorumlarken hem bunlardan bağımsızlaşmayı olanaklı kılabilecek yollar üretebilelim, hem de sonuçları açıklarken onların varlığının etkisini de yorumlama şansına sahip olalım. Şimdi bunu yakalayabilmemiz için bunları bilmemiz lazım. Yani bu şeyleri kabul etmemiz lazım. Buradan hareketle söylersek eğer yani bu zatenin en büyük sıkıntısı bu. Zatenlerimizi fark etmek ve de süreçte onun etkisinden bağımsız hareket etmenin bir formülünü üretmeye çalışmak olabildiğince. Bu bizi rahatlatacak, yeni deneyimlere açacak, ön yargısız ve zaten siz başladığımız süreçlerin daha verimli geçmesine izin verecek, olanaklı kılacak. Her süreci yeniden ve merakla başlatmak gibi bir şans verecek. Dolayısıyla heyecanımızı artıracak gibi birçok artısından söz edebiliriz. Onun için bu zaten sözcüğünü nerelerde zaten kullanıyorum diye bir bakmak lazım. Her birimiz bunu kendi adımıza keşfedebiliriz. Çetele tuttuğumuzda eğer zatenlerimiz bir konuşma <laughs> içinde ondan fazlaysa zaten problem var demektir.
Yani hocam aslında uzmanlık dediğimiz şey zatenler üretmek yerine zatenlerimizi kontrol altına almak ya da onları parantez içine almak sizin deyiminizle. Asıl uzmanlık galiba parantez içine alabilmeyi başarmak. Ya da asıl başarıyı getiren de bu.
Tabii farkındalık, aynen öyle. Farkındalıkla ilgili bir şey bu çünkü. Farkındalık çok değerli bir şeydir. Biz onu yabana atarız genellikle de. Mesela birçok öğrenme kapsamında konuştuğumuz kavramlar vardır. Bilmek gibi, öğrenmek gibi birçok kavram vardır. Farkındalığı da böyle günlük yaşam içinde hele son dönemlerde çok sıklıkla kullanıyoruz. Ama aslında farkında olmadan kullanıyoruz.
Farkındalığımız üstüne çalışmak zorundayız. Her açıdan. Her bireyin birinci görevi aslında kendi farkındalığı üzerine çalışmaktır. Bu öğretmen için daha da kritik bir şeydir. Çünkü o sadece kendini değil, ötekini de değiştirmekle yükümlü olan bireydir. O yüzden farkındalığını fark etmek, tanımlamak, ortaya koymak ve de onların davranış biçimlerini nasıl etkilediğinin ayrımına varmak, sonra da bu ayrım çizgisinde yeni ilişkisini her defasında yeniden kurmakla yükümlüdür. Her öğretmen her gün sınıfıyla o günkü ilişkisini yeniden kurmak durumundadır.
Teşekkür ederim hocam.
Dünü tekrarlamamalıdır. Bunun inanılmaz bir heyecan getireceğini düşünüyorum hepimizin hayatına. Özellikle hani kendisini çok rutine düşmüş hisseden herkese söylüyorum. Zatenlerinize bakın. Eğer rutine düşmüş hissediyorsanız çok zateniniz var demektir.